Amirim Aytekin bir şey bulmuş.
Dışarı ver bakayım ses.
Amirim karşıdayım, minibüsü buldum.
Yaşa aslanım. Nasıl oldu?
Bahar komiserimin dediği tarafa baktık, ormanlık içinde park etmişler.
Bekle bizi, geliyoruz oğlum. Konum at.
Bagajda plakalar var amirim, arkadaşlar inceliyor.
Parmak izleri.
Bir şey çıkacak gibi değil amirim.
Amirim, plakalar.
Tamam götür. Devre bir eldiven versin. Bu adres.
Oto yıkama mı?
Yakın bir yer mi burası?
Çok uzak değil amirim.
Peki. Biz üçümüz şuraya gidelim de arkadaşlar burayı halletsin. Devre şuraya attım bunu. Hadi kolay gelsin.
Ha.
Bu adam neyle ödeme yaptı? Kartla falan yaptıysa kaydı vardır.
Yok, nakit öder. Sık sık geliyor. Ne iş yapıyorsa çeşit çeşit araba getiriyor. Evinin önü de dolu.
Evi mi?
Yani ikide bir araba götürüyorum da evinin önüne.
Tarif et bakayım neredeymiş bu ev? Oto yıkamacının kaydında gördüğümüz araba.
Amirim kayıttaki adam bu. Alalım mı hemen?
Al al. Ya da dur dur.
Efendim abi. Geliyorum abi, geliyorum. Şimdi çıktım.
Bekliyorum. Bu bir yere gidecek. Acaba nereye gidiyor? Bakarsın adamdan fazlasını alırsın.
Amirim riske atmasak.
Yok yok. Eninde sonunda nasılsa alacağız. Sen takip et bunu Aytek. Sen de ara çocuklar gelip bu eve bir baksınlar.
Tamamdır amirim.
Yürü yürü.
Ne yapıyoruz amirim?
Gir Aytek. Burada alıyoruz.
Aytek! Aytek demin yanımızdan geçen aracı yakala çabuk! Fırla çevir onu çevir! Çevir! Bak şuna yaşıyor mu?
Ruhi abi. Bizim mekanlardan birini polis basmış.
Hangisini?
Donuğun mekanını.
Polis peşinde mi Donuk?
Ne polisi abi? Ne alakası var?
Haberim bile yok. Yürü.